Füsun Hanım durun, ben size yardım edeyim.
Gel canım.
Siz hiç zahmet etmeyin.
Bravo.
Şunu açayım.
Ah, o zaman bunları da gel al.
Tamamdır. Hemen geliyorum. Şöyle alayım.
İyi çıkmış bu aileden. Bu kadar dolandırıcının arasından hayret. Evet. Oh.
Buyurun.
Teşekkür ederim. Sen bu aileden iyi çıkmışsın. Yani en azından sahte babana benzemiyorsun. Doğru düzgün konuşman anlaşılıyor.
Teşekkür ederim. Ben işte kendimce size yardımcı olmaya çalışıyorum.
Ha, bir şey söyleyeceğim. Hani bu ateşi dolandırma işi var ya.
Hı hı.
Onu devam ettirmiyorlar değil mi? Vazgeçtiler.
Vallahi öyle bir durum söz konusu bile değil. Çünkü siz bir geldiniz, pir geldiniz efendim.
Ah.
Esas mevzu şu anda Füsun Arcalı. Bizim ailede gündem şu anda sizsiniz.
<laughs> Sana bir sır vereyim. Konuşulmak hoşuma gidiyor. Yani kaos seviyorum. <laughs>
Tahmin ediyorum, tahmin ediyorum. İnanın ki bizim evi muma dizdiniz. Gerçekten ben size çok saygı duyuyorum.
Ben de size saygı duyuyorum. Yani yine iyi dayanmışsınız bu zamana kadar. Ama herkesin bir miadı var değil mi? Miatta olunca her şey boş. Hadi, hadi gidelim canım. Geç kalıyoruz. Hadi çok uzattık.
Buyurun efendim. Maşallah Füsun Hanım, siz de
Ne?
ne kadar güzel olmuşsunuz diyecektim.
Sıkıysa kötü bir şey söyle.
Yok tabii.
Ne kıkır diyorsun sen öyle? Hı?
Yok.
Yüzümde kötü bir şey mi var?
Hayır estağfurullah, yüzünüz neden böyle peki? Yeni bir konsept falan mı var?
Seni daha iyi görebilmek için. Çekil. Ah! <laughs> Ay Hanzadeciğim. Ay, bu gecenin de maskotu sensin herhalde.
Sen de animatör olarak geldin herhalde ama dikkat et çocuklar korkmasın bu yüz boyamasından.
Korksunlar zaten. Onun için yapıyorum tatlım. Aa, bana bak. Bir çöpte iki horoz ötmezmiş. Buraya da iki kötü biraz fazla gelir. Sonra böyle diye kusarlar.
Arcalıların hepsi çok yetenekli.
Füsun Hanım'la Jülide Hanım'ın çizim tarzını birbirine benzetiyorum zaten ben.
Bir davet varmış da.
Tamam. Yok yok, bende o. Sıkıntı yok.
Hayırdır? Ne öyle konuşuyorsunuz fısır fısır?
Yo, bir şey konuşmuyoruz da. Asıl sen ne elinde öyle? Abi ne yapıyorsun sen? Allah aşkına ne bu?
Kızım biz çalışıyoruz, çalışıyoruz.
Çalışıyorsun. Sen çok kaptırdın ama kendini. Dikkat. Gidiyorum ben. Görüşürüz.
Tamam hadi dikkat et.
Nereye gidiyor bu?
Tasarım okuluna gidiyor. Defile mi ne varmış Ateş'in yanına. Ne oldu? Ne bakıyorsun ya öyle?
Yok yok.
Allah Allah.
Var size bir şeyler var. Var var var. Hepinizi biçeceğim, biçeceğim. Biçeceğim. Benim çizerim.